İlk dikkat çeken şey, onun bakışıydı. Hafif, oyunbaz ama içinde gizemli bir vaat taşıyan türden. Bu bakış, Adnan'ı öylece orada, adeta büyülenmiş gibi donakalmaya zorladı. Kendini, kuralları henüz anlamadığı yabancı bir hikayenin içinde, bir karakter olarak bulmuştu. O an, Zeynep ona gülümsedi, başını hafifçe salladı ve Adnan, aralarında olup bitenin sadece nezaket dolu bir selamlaşma olmadığını anladı. Konuşmaya başladılar, hava durumundan, anneden, gündelik küçük detaylardan bahsettiler. Ancak her cümlenin altında, kelimelerin ardında bir gerginlik vardı. Sanki sözcükler, daha derin bir duyguyu gizliyordu. Zeynep hafifçe gülerken, ara sıra Adnan'ın koluna dokunuyor, bu dokunuşlar adeta sırtından aşağıya doğru ürpertiler gönderiyordu. Adnan bunu hemen fark edemese de, Zeynep'in oyunu ustalıkla oynadığını hissetti. Bu oyun açık değil, ince ve dikkatliydi. Örneğin, telefon ekranında bir şey göstermek için eğildiğinde, sıcak, hafif tatlı bir parfüm kokusu etrafını sardı ve bu koku, kahveden çok daha güçlü bir etki yaratıyordu onda. Annesi kısa bir süreliğine içeri girdi, bir şey sordu. İkisi sadece birbirlerine baktılar ve gülümsediler. Zeynep'in gözlerindeki o hafif oyunbazlık ve hafif provokasyon, Adnan'ı hem olgun hem de ergen gibi hissettirdi. Sanki ilk defa yabancı duygularla dolu yasak bir odaya girmişti. Adnan, normal şeylere odaklanmaya çalıştı. Çay, poğaça, işten bahsetmek. Ama her hareketi, her hafif dokunuşu ve her gülüşü dikkatini esir alıyordu. Anladı ki bu sadece bir ilgi değil, onu alışılmış sınırlarının dışına çıkaran ve canlı hissettiren bir şeydi. Veda ederken bile Zeynep'le karşılaşmalarının tesadüfi olmadığını biliyordu. Eve dönerken içi hafif bir huzursuzluk ve aynı zamanda bir heyecanla doluydu. Oda kapısını kapattıktan sonra bile bu his gitmemişti. Ne olduğunu ve neden böyle tepki verdiğini anlamaya çalışıyordu ama cevap yoktu. O zaman fark edemese de, bu sadece hikayenin ilk adımıydı ve hayatını tamamen değiştirecek olanın başlangıcıydı. Zeynep'i ilk gördüğü günden beri, Adnan'ın aklında yasak bir alan vardı. İşte, evde, otobüste her yer sanki onun için gri ve sıkıcıydı. Zeynep'in hafif, zarif oyunbazlığı yanında bunlar sönük kalıyordu. Ne kadar görmezden gelmeye çalışsa da, o daha çok zihninde beliriyordu. Bir sonraki karşılaşma, annesinin mutfağındaydı. Çay almak için gittiğinde Zeynep oradaydı, sanki onu bekliyormuş gibi. Gülümsemesi ve o tanıdık bakışı vardı, hafif bir meydan okuma ve flört karışımı. Sakin olmaya çalıştı ama içi fırtınaydı. Zeynep'in her hareketi, her esprisi, küçük bir mıknatıs gibiydi, onu kendine çekiyordu.
Boş laflar, izlediği yeni film, Zeynep'in son seyahatleri, annesinin genellikle yaptığı yemek tarifleri üzerine konuştular. Ama sözcüklerin altında başka bir oyun vardı. Zeynep, çay bardağını hafifçe düzeltirken, Adnan'ın koluna dokunuyor, eğilip bir şey gösterirken parfümünün tatlı ve sıcak kokusunu etrafına yayıyordu. Adnan, her gülüşünde gözlerinde başka bir şeyin kıvılcımını görüyordu. Bu, onu riskli bir alana çağıran gizli bir işaretti. Kendini güvende hissetmek için şaka yapmaya çalıştı ama Zeynep'in hafif kahkahası hemen savunmasını yıkıyordu. Anladı ki flört her iki taraftan da geliyordu. Zeynep ne yaptığını biliyor ve ustalıkla yapıyordu bunu. Ona yaklaşmak, dokunmak istiyor ama nasıl yapacağını bilemiyordu. Zeynep ise sanki aklını okuyormuş gibi hafifçe yana eğiliyor, tesadüfen gülümseyerek nefesini tutmasına neden oluyordu. Bu karşılaşmalarında küçük tesadüfler belirmeye başladı. Çayı diğer seferden biraz daha sıcak getiriyor, kanepenin yanında daha yakın oturuyor, bir şey verirken hafifçe koluna dokunuyordu. Bunlar küçük şeyler gibi görünse de, toplamda öyle bir gerilim yaratıyordu ki, göz ardı etmek imkansızdı. Anladı ki, onun yanında sadece bir misafir, bir tanıdık ya da annesinin oğlu olmaktan öte bir şey olamazdı. Zeynep, onu yumuşak ama kararlı bir şekilde oyuna çekiyordu. İçinde bir çelişki büyüyordu, aklı dur. Bu annen, onun arkadaşı, mesafeni koru. Diye bağırırken, beden ve duyguları Zeynep'in büyüsüne teslim oluyordu. O hafif provokatif gözlerle ona bakarken, zaman, mekan, her şey kayboluyor, sadece o an kalıyordu. Bir ara, kendini annesinin evine daha sık gitmeye zorlar buldu. İçindeki ilgiyle temkinlilik, ahlak ile arzu arasında bir savaş vardı. Zeynep onun zaafını fark ediyor ve sanki elinde tuttuğu bir oyuncakmış gibi gülümsüyordu. Ve o gün geldiğinde gerçek an yaşandı. Evde yalnız kaldılar, annesi alışverişe gitmişti. Zeynep, üst raflardan bir şey almak için eğildiğinde, Adnan onun sıcak vücudunu yakından hissetti. Zaman durdu, dünya sadece ikisi için küçüldü. Gözleri buluştu ve Adnan anladı ki, bu sadece flört değil, daha fazlasıydı, bir başlangıçtı, kaçılması zor bir hikayenin başlangıcıydı. Zeynep hafifçe kolunu okşadı ve masum görünen ama anlamı derin bir şey söyledi. Adnan yüzünün kızardığını hissetti. Ne dönebildi, ne şaka yapabildi, ne de her şeyin normalmiş gibi davranabildi. Her şey çok gerçek, tehlikeli ve çekiciydi. O an anladı, Zeynep ile sadece dostça bir ilişki mümkün değildi artık.
Eve giderken başı döndü, karışık duygular içinde, ama bir yandan da tuhaf bir mutluluk vardı. İlk sınavı geçmişti ama sorular hala cevapsızdı. Burası nereye varacak? Zeynep bu oyunu sürdürürken ben nasıl dayanacağım? O günden sonra Zeynep'le olan her karşılaşma daha da yoğunlaştı. Adnan, annesiyle birlikte yaşadıkları evde, Zeynep'in yanına daha sık gider oldu. Onun nazik dokunuşları, oyunbaz bakışları ve hafifçe yaklaşmaları arasında kendini kaybetti. Bir gün, annesi evden çıkmıştı ve yalnız kaldılar. Zeynep, kanepede hafifçe öne eğilmişti ve o bilindik sıcak gülümsemeyle, "Merhaba," dedi. Gözleri Adnan'ın üzerinde dolanırken, kalbi hızla çarpmaya başladı. Konuşmaya başladılar, filmler, kitaplar, günlük olaylar. Fakat kelimeler bu kez farklıydı. Arada oluşan sessizlikler, hafif bir meydan okuma vardı. Zeynep, ne kadar ileri gidebileceğini, kendini ne kadar kontrol edebileceğini test ediyordu. Bir ara pencereye doğru yürüdü ve o parfüm kokusu, her zamankinden daha yoğun yayıldı. Yanından geçerken omzuna hafifçe dokundu. Bu dokunuş ansızın ama kesinlikle tesadüf değildi. Adnan ellerini çay bardağına götürmeye çalıştı ama titriyordu, gözleri istemsizce ona dönüyordu. Zeynep'in hareketleri akıcı, kendinden emin ve hafifçe kışkırtıcıydı. Sanki her hareketi, Adnan'ı içine çekmek için hesaplanmıştı. Bu sadece onun sınavı değil, aynı zamanda Zeynep'in de sınavıydı, ne kadar etkileyebildiğini görmek istiyordu. Masanın yanına yaklaştılar, Zeynep peçeteyi düzeltmek için eğildi ve elleri neredeyse birbirine değdi. Cildinin sıcaklığını, dokunuşunun yumuşaklığını hissetti ve bu, içinde uyuyan arzuyu uyandırdı. Gözlerindeki oyun daha da büyüdü, gülümsemesi daha da artmıştı. Sanki düşüncelerini okuyordu, bu hem korkutucu hem de büyüleyiciydi. Şakalaştılar, güldüler ama her şaka, her bakış, aralarında silinmez bir gerilim vardı. Akıl, arzularla savaşıyor, kendine mazeretler bulmaya çalışıyordu. O annen, onun arkadaşı. Ama beden başka bir mantıkla hareket ediyordu, dokunuşlarını, sıcaklığını, parfümünün kokusunu unutamıyordu. Ve sonunda, uzun süredir kaçındığı şey oldu. Zeynep yaklaştı, hafifçe koluna dokundu, sonra parmağını bileğine sürttü. Masum görünüyordu ama Adnan'a göre bu, oyunun yeni bir aşamaya geçtiğinin işaretiydi. Anlar uzadı, nefesler kesildi, aralarındaki gerilim başka bir şeye dönüştü. Gözlerinde kelimeler yoktu ama duruşu ve enerjisi açıkça davet ediyordu.
Adnan anladı ki, bu dostluktan öte ilk gerçek adımdı. Aklı teslim oldu, içinde korku, heyecan, utanç ve coşku karışımı hisler vardı. Beden gergindi, kalbi onun adını sayıyordu sanki. Konuşmadılar ama bakışları ve hareketleri her şeyi anlattı. Zeynep biraz daha yaklaştı, nefesini cildinde hissetti ve bu, sadece fiziksel değil, duygusal bir yakınlıktı. O andan sonra Adnan, duygularının girdabına kapıldı. Eve dönerken hala titriyordu, kafası karışıktı ama içinde garip bir sevinç vardı. İlk sınavı geçmişti ama ne olacağı hala bilinmiyordu. Zeynep ile olan ilişki artık eskisi gibi olamazdı. Hafif flört yerini daha yoğun, daha karmaşık duygulara bırakmıştı. Her bakışı, her hareketi, onu mıknatıs gibi çekiyordu. Bundan sonra annesi, Adnan, o ilk karşılaşmanın ardından Zeynep'in sıcak oyununa kapılmış, kendini hem çekim hem de tereddüt içinde bulmuştu. Ancak evde, annesinin mutfak masasının etrafında geçen bu buluşmalar, her defasında biraz daha farklı bir kıvama ulaşıyordu. Zeynep'in kıyafeti, ince işçilikle örülmüş siyah dantel detaylı bir bluz ve beli saran koyu kot pantolonu, zarif ama bir o kadar da cesur bir görüntü sergiliyordu. Ayaklarında ince topuklu, siyah deri botlar vardı. Her hareketinde topuklarının hafif tıklaması, Adnan'ın kalbine hafif bir ritim tutturuyordu. Saçları hafif dalgalı, omuzlarına dökülmüş, boynundaki ince altın zincir zarifçe parıldıyordu. Dudaklarında hafif bir kırmızı ton, gözlerindeki o hafif oyunbazlıkla birleşince, Adnan'ın aklını başından alıyordu. O gün mutfakta başlayan sohbetleri, dışarıdan bakıldığında sıradan bir arkadaş buluşması gibiydi ama Adnan, her kelimesinde ve hareketinde gizli bir mesaj olduğunu hissediyordu. Zeynep, çayını yudumlarken hafifçe yana eğiliyor, Adnan'ın koluna dokunuyor, sonra aniden bir şey anlatmak için elindeki telefonu gösteriyordu. Bu küçük temaslar, onun içinde fırtınalar koparıyor, kalbini heyecanla dolduruyordu. "Adnan, sen de fark ettin değil mi?" dedi Zeynep, gözleriyle hafifçe meydan okurcasına bakarken. "Bu çay bardağı meselesi, sadece çay değil aslında." Adnan ne diyeceğini bilemedi. Gözlerini kaçırmaya çalıştı ama Zeynep'in bakışları sanki düşüncelerini okuyordu. "Seninle aramızda bir oyun var," dedi Zeynep hafif bir gülümsemeyle, "ama oyunun kuralları daha yazılmadı." Birden, telefonunun zil sesi mutfağın sessizliğini bozdu. Adnan hafifçe gülerek, "Sanırım oyunu bozmak için bir telefon yetiyor," dedi. Zeynep ise gülümsemesini kaybetmedi. "Ah, telefonlar. En büyük düşmanımız, değil mi? Ama merak etme, oyun bitti demek değildir." O an Adnan, Zeynep'in sadece bir oyun oynamadığını, hayatının akışını değiştirecek bu dansın içine yavaş yavaş çekildiğini fark etti.
Annesinin mutfağında başlayan bu oyunun sonunda neler olacağını bilmiyordu ama kalbinin ritmi, her geçen saniye biraz daha hızlanıyordu. Aradan birkaç gün geçti. Adnan, annesinin evine çay içmek için gittiğinde, Zeynep yine oradaydı. Bu sefer kıyafeti, ince askılı, diz hizasında, kırmızı bir elbise ve topuklu ayakkabılarındaydı. Saçları özenle toplanmış, boynundaki inci kolye ise zarif bir dokunuş katıyordu. Gözlerindeki o hafif alaycı, hafif davetkar ifade, Adnan'ın yüreğini tekrar yakıyordu. "Bugün biraz daha farklıyım," dedi Zeynep, otururken bacaklarını hafifçe çaprazlayıp, "Sen hazır mısın, Adnan?" Adnan, tereddütle gülümseyerek, "Hazır olmaktan çok şaşkınım galiba," dedi. Zeynep, hafifçe yana eğilip, "Şaşkınlık, oyunun en güzel başlangıcıdır," diye fısıldadı. O gün, mutfakta başlayan sohbetleri, yerini daha samimi bir havaya bıraktı. Zeynep, Adnan'ın koluna hafifçe dokundu, ardından eliyle fincanı düzeltirken, parmakları istemsizce Adnan'ın eline değdi. İkisi de o anın büyüsüne kapılmıştı. Tam o sırada annesi mutfağa girdi. Onların arasında geçen o küçük anı fark etmiş gibiydi. Hafifçe gülümseyerek, "Çaylar soğumadan tüketin, yoksa oyun dağılır," dedi ve odadan çıktı. Adnan'ın kalbi daha da hızlandı. Annesinin sözleri hem uyarı hem de sessiz bir onay gibiydi. Kahkahalar arasında hafif dokunuşlar ve bakışmalar Adnan'ın içinde fırtına koparıyordu. Ama aynı zamanda bir yandan da bu oyunun sınırlarını zorlamak, ahlaki ve duygusal hesaplaşmalarla dolu karmaşık bir denge kuruluyordu. İşte tam bu sırada Zeynep hafifçe eğildi ve Adnan'ın kulağına fısıldadı. "Biliyor musun, bu oyun daha yeni başlıyor. Kurallarını sen belirlersin ya da ben." Adnan, kalbinin yerinden çıkacakmış gibi attığını hissetti. Sanki zaman durmuştu, dünyadaki her şey silinmiş, sadece bu küçük mutfakta, bu iki insan arasında geçen o an kalmıştı. Ve tam o anda dışarıdan gelen bir sesle gerildi. Komşunun kedisi yine annesinin bahçesindeki plastik sandalyeyle mücadele ediyordu. Zeynep hafifçe güldü, "Bak, dış dünyada oyun peşinde. Ama bizim oyunumuz başka." Adnan, o an içindeki karmaşık duyguları bastırmaya çalışarak, "Evet, bizim oyun daha tehlikeli," dedi. Zeynep, göz kırparak, "Tehlike her zaman eğlencelidir," diye yanıtladı. İşte böyle, Adnan'ın hayatı, annesinin evinde başlayan bu küçük oyunla yavaş yavaş değişmeye başladı. Her dokunuş, her bakış, her kelime onu içine daha da çekiyor, duygularının sınırlarını zorluyordu.
Ama en büyük soru hala cevapsızdı. Bu oyun nereye varacaktı? Ve annesinin bu oyundaki rolü neydi? Gözlerindeki o gizemli ışıltı, yeni buluşmaların, yeni sınavların ve belki de çok daha büyük sırların habercisiydi. Adnan'ın hayatı, Zeynep'le başlayan o ince ama giderek büyüyen oyunla birlikte bambaşka bir hal almıştı. Artık her annesinin evine gidişi, içinde karışık bir heyecan ve çekim dalgası taşıyordu. Zeynep'in dokunuşları, bakışları, kelimeleri arasında kaybolurken, zamanın akışı bile değişiyordu sanki. Ancak bu yeni dünya, sadece Zeynep'le sınırlı kalmayacaktı. Annesinin beklenmedik sürprizleri, Adnan'ı çok daha karmaşık bir labirentin içine sürüklüyordu. Bir akşam, annesi onu evde yalnız bırakmadan önce, hafif bir alayla, "Bu sefer seni yeni biriyle tanıştıracağım," demişti. Adnan, yüzünde bir tebessümle, "Yine mi? Annem, sen hayatımı diziye mi çevirdin?" diye şaka yaparak yanıt vermişti. Ama içten içe bu yeni tanışmanın ne olacağını merak ediyordu. Annesi onu evde bekletirken kapı çaldı. İçeri giren kadın, Adnan'ın daha önce hiç karşılaşmadığı, kendinden emin ve soğuk bir ifadeye sahipti. Üzerinde zarif, koyu mavi bir elbise vardı, saçları düz ve omuz hizasında kesilmişti. Ayakkabıları topukluydu ama ona kattığı soğuk duruşa rağmen her hareketinde gizli bir cazibe vardı. Adnan, onun adının Lena olduğunu kısa sürede öğrendi. Lena'nın bakışları, ilk anda Adnan'ı biraz tedirgin etti. Sanki onu ve içindeki karmaşayı hemen çözmüş gibiydi. Konuşmaları başta yüzeysel, kitaplar, filmler ve günlük hayatla sınırlıydı. Ancak her kelimenin, her bakışın ardında, daha önce Zeynep'le yaşadığı oyunun izleri vardı. Lena hafifçe saçlarını düzeltiyor, gülücüklerinde bir sır gizliyor, Adnan'ın koluna dokunarak hafif bir gerilim yaratıyordu. Günler ilerledikçe, Lena'nın dokunuşları daha cesur ve ısrarcı hale geldi. Onun soğuk tavrının altında yatan sıcaklık, Adnan'ı içine çekiyor, kalbini hızlandırıyordu. Annesinin evinde geçirilen her an, yeni bir sınav, yeni bir oyun alanıydı. Bir akşam, annesi alışverişe çıkınca Adnan ve Lena yalnız kaldılar. Lena, Adnan'ın yanına yavaşça yaklaştı, nefesi onun cildine değdi. İkisi arasında sessiz bir gerilim yükseldi. Hafifçe dokunuşlar, bakışlar, içten içe büyüyen tutkuyu besliyordu. Zaman, o dar odada yavaşladı, dış dünya unutuldu. Adnan, Lena'nın soğuk ama etkileyici cazibesine teslim olurken, içinde hem korku hem de arzu vardı. Bu yeni oyun, Zeynep'inkinden farklıydı, daha kontrollü, daha hesaplı ama aynı derecede büyüleyiciydi. Ardından annesi eve döndü ve onları izliyormuş gibi, hafifçe gülümsedi. Gözlerinde, Adnan'ın bir sonraki adımını sabırsızlıkla bekleyen bir ışık vardı. Bu sırada, Zeynep ve Lena arasındaki etkileşim de yavaş yavaş şekilleniyordu.
Annesinin evinde gerçekleşen karşılaşmalar, üç kadınlı bir oyuna dönüşüyordu. Her biri farklı tarzıyla Adnan'ın kalbini ve aklını esir alıyordu. Zeynep'in oyunbaz ve biraz da asi tavrı, Olga'nın kendinden emin ve direkt yaklaşımı, Lena'nın soğuk ama gizemli duruşu arasında sıkışan Adnan, duygularının karmaşasında gidip geliyordu. Bir akşam, annesinin evinde tesadüfen hepsi bir aradaydı. Sohbet, kahkahalar ve hafif dokunuşlarla başlayan buluşma, zamanla yoğun bir gerilime dönüştü. Her bakış, her hareket, Adnan'ı dayanma sınırına zorluyordu. Zeynep, hafifçe eğilip Adnan'ın koluna dokunuyor, gözleriyle gizli mesajlar yolluyordu. Olga, kararlı ve kendinden emin tavrıyla ona meydan okuyor, nefesi zaman zaman cildine değiyordu. Lena ise sessizce ama etkili bir şekilde ortamı kontrol ediyor, her hareketiyle Adnan'ın içindeki arzuyu körüklüyordu. Adnan, üç farklı cazibenin tam ortasında kalmış, ne yapacağını şaşırmıştı. Kalbinin ritmi hızlanıyor, bedeninin her hücresi bu karmaşık oyunun içinde savruluyordu. Annesi uzaktan onları izliyor, hafifçe gülümseyerek onaylıyor, sanki tüm bu karmaşık ilişkilerin bir parçasıymış gibi davranıyordu. O gece, Adnan evine dönerken, içinde tarifsiz bir karışıklık vardı. Kalbi hem heyecanla dolu, hem de derin bir belirsizlikle titriyordu. Üç kadın, her biri farklı bir güç ve çekicilikle onun hayatını ele geçirmişti. Annesinin sessiz onayı ve oyunun maestrosu olduğu gerçeği ise, tüm bu karmaşayı daha da çözülmesi güç bir hale getiriyordu. Ve Adnan, bir kez daha kendi kendine sordu: bu oyun nereye varacak? Annesinin asıl amacı ne? Ve ben bu karmaşık tutkunun içinde kaybolup gidecek miyim? Dışarıda gece karanlığı çökmüş, İstanbul'un ışıkları uzakta pırıl pırıl parıldıyordu. Ama Adnan'ın iç dünyası, bu ışıkların aksine, karanlıkta kaybolan bir labirent gibiydi. Ve işte tam o anda, telefonunda yeni bir mesaj belirdi. Ekranda sadece tek bir kelime yazıyordu: "Hazır mısın?" Adnan'ın nefesi kesildi. Bu hem bir davet hem de bir meydan okumaydı. Yeni bir bölümün, yeni bir oyunun başlangıcı. Karanlıkta, İstanbul'un ışıkları altında, Adnan'ın hikayesi daha yeni başlıyordu. Ve bilinmezlik, en büyük oyuncu olarak sahnedeydi. Adnan, telefonundaki o kısa mesajı okuduğu anda kalbinin daha hızlı attığını hissetti. "Hazır mısın?" Sadece iki kelimeydi ama içinde binlerce anlam, sonsuz bir çağrı vardı. Mesajın kimden geldiğini görmek için ekrana baktı, gönderen ismi sadece Zeynep olarak görünüyordu. Bu, onun için hem bir davet hem de sessiz bir meydan okumaydı. O akşam, annesinin evine doğru yürürken İstanbul'un serin rüzgarı yüzünü okşuyordu.
Cadde lambalarının solgun ışıkları altında, Adnan'ın düşünceleri birbiriyle savaş halindeydi. Zeynep'in o hafif oyunbaz bakışı, Lena'nın soğuk duruşu ve Olga'nın kendinden emin tavrı arasında sıkışmıştı. Her biri farklı bir dünya, farklı bir cazibe sunuyordu ona. Ama bu mesaj, tüm o karmaşanın tam ortasında yeni bir dönemin başlangıcı gibiydi. Annesinin kapısını çaldığında, içeriden hafif bir müzik sesi geliyordu. Mutfaktan gelen çay kokusu ve hafif bir kahkaha, evin sıcak atmosferini yansıtıyordu. Kapıyı açan Zeynep, üzerinde siyah, ince askılı bir elbise vardı. Diz hizasında, vücudunu zarifçe saran bir kesime sahipti. Ayaklarında ince topuklu kırmızı stilettolar, saçları hafif dalgalı ve omuzlarından aşağı dökülüyordu. Boynundaki ince gümüş kolye, boynunu zarifçe süslüyordu. Gözlerindeki o hafif kışkırtıcı ifadeyle Adnan'a baktı ve hafifçe gülümsedi. "Girdin mi oyuna, Adnan?" dedi, sesi yumuşak ama bir o kadar da çekiciydi. Adnan, biraz tereddütle ama aynı zamanda kararlılıkla, "Evet, sanırım girdim," diye cevap verdi. İkisi mutfağa yöneldi. Masada birkaç fincan çay ve taze pişmiş poğaçalar vardı. Zeynep, Adnan'ın koluna hafifçe dokundu ve yanına oturdu. Bu küçük temas, Adnan'ın içinde elektriklenme yarattı. "Sana bir oyun teklifim var," dedi Zeynep, gözlerini Adnan'dan ayırmadan. "Ama bu oyun, sadece iki kişilik değil. Annen de var. Hatta başka biri daha." Adnan, şaşkınlıkla, "Başka kim?" diye sordu. Zeynep hafifçe gülümseyerek, "Sabret, her şey zamanla ortaya çıkacak," dedi. O anda kapı tekrar çaldı. İçeri Olga girdi, şık ve kendinden emin bir şekilde. Üzerinde ince dokulu, koyu yeşil bir elbise vardı. Saçları sıkı bir topuz şeklindeydi, yüzünde hafif bir makyaj ve dudaklarında koyu kırmızı ruj vardı. Olga'nın bakışları, Adnan'ın içinde titremelere neden oldu. "Geç kaldım galiba," dedi, hafif alaycı bir tonla. "Ama önemli olan zamanlamadır, değil mi?" Zeynep ve Olga birbirlerine baktılar, aralarında sözcüklere dökülmeyen sessiz bir anlaşma vardı. Adnan, o an durumun sıradan bir karşılaşmadan çok daha fazlası olduğunu anladı. Sonra kapı bir kez daha çaldı. Annesi gülümseyerek içeri girdi ve yanında Lena vardı. Lena, siyah bir pantolon ve beyaz bir bluz giymiş, soğuk ama etkileyici bir duruş sergiliyordu. Saçları dümdüz, omuz hizasında kesilmişti. Gözlerinde hafif bir meydan okuma, dudaklarında ise gizemli bir gülümseme vardı.
"Hoş geldin, Adnan," dedi annesi. "Bugün senin için küçük bir sürpriz hazırladık." Adnan, dört kadının da onu beklediği bu ortamda, kalbinin hızla çarptığını hissetti. Hepsinin gözlerinde, kendisini içine çeken farklı bir çekim vardı. "Bu gece oyun farklı olacak," dedi annesi, "ve senin kararlarına bağlı. Ama unutma, kurallar bizde." Adnan'ın içi karışmıştı. Korku, heyecan, arzu ve endişe bir aradaydı. Kadınların her biri, onun içindeki farklı duyguları tetikliyor, sınırlarını zorluyordu. Zeynep hafifçe yana eğilip, "Hazır mısın, Adnan? Çünkü bu gece gerçek oyun başlıyor," diye fısıldadı. Adnan, derin bir nefes aldı ve "Hazırım," dedi. O an, evin içindeki hava değişti, gerilim, tutku ve heyecan, her köşeyi doldurdu. Üç kadın ve annesi, sanki uzun zamandır beklenen bu an için hazırlanmış gibiydi. Adnan, kendini bu karmaşık oyunun tam ortasında buldu, hem oyuncu, hem de oyuncan. Her dokunuş, her bakış, her gülümseme, onun sınırlarını test ediyor, içinde fırtınalar koparıyordu. Ve tam o sırada annesi hafifçe kapıyı kapatıp, "Şimdi, başlayalım," dedi. İçerideki sessizliği, dışarıdaki İstanbul'un gece sesleri aldı. Ama Adnan'ın dünyasında yeni bir çağ başlamıştı. Korku, tutku ve oyun birbirine karışmış, onu bilinmez bir maceraya sürüklüyordu. Ve dışarıda, karanlıkta, şehir ışıkları altında, Adnan'ın hayatının en karmaşık, en tehlikeli ve en büyüleyici oyunu başlamıştı bile. Adnan, annesinin evinin kapısı ardında kapandığında, içeriye yayılan hava aniden değişmişti. Sanki evin her köşesi, üzerlerine çöken o sessiz gerilimin farkındaydı. Zeynep, Olga, Lena ve annesi, dört kadın, her biri kendine has bir aurayla, Adnan'ın karşısında duruyordu. Dört farklı dünya, dört farklı cazibe, hepsi aynı odada, aynı anda ona bakan gözlerle birleşiyordu. Zeynep, hafif yana eğilmiş, ince askılı siyah elbisesinin omuzlarından dökülen dalgalı saçlarıyla oyunbaz bir tavır sergiliyordu. Topuklu kırmızı stilettolarının hafif tıklaması, Adnan'ın kulaklarında yankılanıyordu. Dudaklarında hafifçe kıvrılan alaycı gülümseme, içinde bir sır saklıyordu sanki. Olga, kendinden emin ve direktti. Koyu yeşil elbisesi, saçlarının sıkı topuzu ve koyu kırmızı rujuyla her hareketinde bir güç yayıyordu. Gözleri, Adnan'ın içinde saklı kalan cesareti ortaya çıkarmaya çalışır gibiydi. Lena ise soğuk ve gizemliydi. Beyaz bluzunun keskin hatları, siyah pantolonu ve dümdüz saçlarıyla adeta bir buz kraliçesi gibi duruyordu.
Ama gözlerindeki meydan okuma, buzun altında yanan ateşi ele veriyordu. Annesi, sessiz bir orkestra şefi gibi, onları izliyor, hafifçe gülümsüyordu. Oyun başlamadan önceki o sessiz onay, Adnan'ın içindeki fırtınayı daha da büyütüyordu. Adnan, derin bir nefes alarak, "Peki, nereden başlıyoruz?" diye sordu. Sesinde hem tereddüt hem de bir parça cesaret vardı. Zeynep, ayağa kalkıp Adnan'a doğru birkaç adım attı. "Öncelikle, bu bir oyun," dedi yumuşak ama kararlı bir sesle. "Kurallar önemli ama en önemlisi hissetmek, anlamak ve sınırları keşfetmek. Biz buradayız çünkü seninle bu oyunu oynamak istiyoruz." Olga yana eğildi. "Ama unutma, herkesin sınırı farklıdır. Bu gece senin sınırlarını keşfedeceğiz." Lena ise soğuk bir gülümsemeyle, "Ve sen, ne kadar dayanıklı olduğunu göreceksin," dedi. Annesi ise, "Şimdi, rahat ol. Bu gece senin gecen. Ama unutma, biz oyunun kurallarını belirliyoruz," diyerek sözünü tamamladı. Adnan, kalbinin hızla çarptığını hissediyordu. Kadınların bakışları, dokunuşları ve sözleri arasında kendini kaybetmek üzereydi. Ama aynı zamanda içinde büyüyen bir cesaret de vardı. Bu karmaşık oyunun içinde kaybolmayı da, kendini bulmayı da istiyordu. Zeynep, hafifçe gülümseyerek, "Başlayalım mı?" dedi. Adnan başını salladı. O an, oda içinde bir hareketlilik başladı. Kadınlar, Adnan'la arasındaki mesafeyi yavaş yavaş kapatıyor, dokunuşlarını daha cesur hale getiriyordu. Zeynep, Adnan'ın koluna hafifçe dokundu, Olga omzuna yaslandı, Lena ise hafifçe yana eğilip kulağına bir şeyler fısıldadı. Her dokunuş, her bakış, Adnan'ın içinde fırtınalar koparıyor, sınırlarını zorluyor, onu yeni duygulara ve arzulara sürüklüyordu. Annesi ise, sessizce, bu karmaşanın içinde bir gölge gibi duruyor, her hareketi dikkatle izliyor. Gerektiğinde hafif bir dokunuşla oyunun seyrini değiştiriyordu. Saatler ilerledikçe, evin içinde geçen bu oyun, Adnan'ın hayatında yeni bir dönemin kapılarını aralıyordu. Tutku, heyecan ve tehlike iç içe geçmiş, onu bambaşka bir dünyaya sürüklemişti ve dışarıda, İstanbul'un gece karanlığı altında, yıldızlar sanki bu gizemli oyunun tanıkları gibi parıldıyordu. Ama Adnan'ın aklında tek bir soru vardı: bu oyunun sonu neresi? Ve annesinin gerçek niyeti neydi? Cevaplar, çok yakında, bu karmaşık tutkunun içinde gizli kalmaya devam edecekti.